Merhaba. Şimdi de ana sayfadaki widgetleri yöneteceğiz. Şu kısmı dolduracağız widget yönetiminden. Önce satır ekliyoruz. Satırın içine kolon ekliyoruz. Kolon, bir kolon. Satır yönetimi, yani böyle satır ekleyerek ekleyebiliriz. Kolon dediğimiz olay şudur. Önce bunları anlatayım. Siz sayfanızı yatay ve dikey olarak kaça bölmek istiyorsanız onları belirliyorsunuz. Yani yatay olarak bölecekseniz satır ekliyorsunuz. Dikey olarak bölecekseniz kolon ekliyorsunuz. Kolonları da şu köşesinden tutarak bu şekilde sayfanızı bölümlendirebilirsiniz. Yani şu şekilde eski portal varileri hatırlarsanız şöyle bir yapıydı. Örneğin sayfanızı üçe bölmek istiyorsanız bu şekilde yapacaksınız. Gördüğünüz gibi üçe bölündü. Veya bir altta da bir alt kısmını da diyelim ikiye bölmek istiyorsunuz. altı altı değerleri. Alt ek kısmını da ikiye bölerek kullanabilirsiniz. Yani bu kolonların içine başka veriler gelecek. <clears throat> Veya daha da abartarak dörde de bölebilirsiniz. Yani ekleyeceğiniz kutular küçükse, sayfa yapısını bozmayacaksa böyle kutucuklar dörde bölerek ayarlayabilirsiniz. Her kutuya bir veri çekebilirsiniz. <clears throat> Veya böyle birebir e, şeyli olmak da zorunda da değil. Yani simetrik olmak zorunda da değil. Şu tepeye alalım. İki tane eklediniz. İki kolon eklediniz. Birini üç, üç birim yaparak, yani şunları görün, üç birim. Bunu da gelin dokuz birim yapın.
Yani bu şekilde. Solda menüler, ortada gövdede e, daha geniş içerikler veya silerek tamamen on iki birimlik bir kolon açabilirsiniz. Boydan boya. Ana sayfayı istediğiniz gibi böyle böldükten sonra içine widgetlerinizi koyabilirsiniz. Şimdi widgetlere koymaya başlamadan önce ben başka bir olayı anlatacağım. Şimdi baştan alalım. Bir kolon ekleyelim. Bir widget ekleyelim. Bakın widget, widget ekle, widget'i yönet. Buraya gelelim. Widget ekleye girdikten sonra widget seçten burada widgetlerimizi seçebiliyoruz. Şu anda widgetten önce göstermek istediğim başka bir şey. Şu en alttaki ana sayfa yap. Bu ne demek oluyor? <clears throat> Kategori, herhangi bir kategorimizi biz örneğin teknoloji kategorisini, onu seçmeme gerek yok. Teknoloji kategorimi, bir saniye, burada bir hata oluştu. Bir hata oluşmuştu, düzelttim. Şimdi ne dedik? Teknoloji kategorisini ben ana sayfaya ana sayfada göster dedim. Yani istediğimiz herhangi bir kategoriyi, sayfaya, içeriği ana sayfaya olduğu gibi gönderebiliyoruz. Yani hiç widget eklemeden bir alt sayfayı ana sayfa yapabiliyoruz. Ancak şu yanlar oturmadı. Boşta kaldı. Onun için de şunu geniş kullan diyoruz. Geniş kullan dersek, evet, şu anda tam oturdu. Veya ben buraya şu an kategori seçtim, herhangi bir kategori. Buradan mesela ürünler dersem ana sayfaya ürünler kategorisi gelecektir. Veya bunu kapatıp bunu silip kullan deyip herhangi bir sayfa, işte hakkımızda örneğin hakkımızda sayfasını ana sayfa yapabilirim. Bu şekilde.
Veya birden çok e, sayfada seçebilirim. Tek bir sayfa değil. Hakkımızın yanına ne seçebiliriz? İşte bir ürün, içerik seçebilirim. Tabii sayfamız çok uzadığı için şöyle yapalım. Evet. Ürünü başa alması gerekiyor. Sanırım bir hata yapıyoruz burada. Evet, şimdi aldı. Ana sayfaya hakkımızdayı ve bir ürünü çekmiş bulunmaktayız. Yani uygun alt sayfalar hazırlarsanız içeriği düzgün, onu olduğu gibi ana sayfaya çekebilirsiniz. Bu bu şekilde. Bunları silelim. Şimdi asıl konumuza, widgetlere gelelim. Bir satır ekleyelim, bir kolon ekleyelim, bir widget ekleyelim ve bir tane ne diyor? Blok. Standart blok. O zaman ne yapacağız? Blok yapısıysa ben buradan bloğun ve on üç içerik olanı buluyorum. Sıralamasını seçiyorum. İşte neye göre sıralanacaksa baştan sona, sondan başa gösterilecek kayıt. Başlık. Başlık gözüksün mü gözükmesin mi? Yani kaydedelim. Blok geldi. Şunu alt içerik yapalım ve başlık gözüksün diyelim. Başlık dediğimiz olay şuradaki kısım. Gördüğünüz gibi blok içeriği geldi. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Birçok yerde var ancak daha önce göstermedim. Bu tür seçim alanlarında birden çok seçenek seçebilirsiniz. Yani siz blog kategorisinin tüm kategorilerinde seçe seçebilirsiniz. Pardon, şunu kapatalım da karıştırdık. Önce alttakileri seçelim ki ne neyin altında görebilelim.
MySQL ve bloğun ana kendisi. Tabi diğerlerinde içerik yok, ayrı konu. Yani birçok yerde böyle çoklu seçim yapabilirsiniz. Veya kategori değil de o yapının içine, yani ben bunu blog e, widget olarak ayarlamışım ancak siz bunun içine blog içeriği çekmek zorunda değilsiniz. Gider haber içeriği de çekersiniz. Ürün içeriği de istediğiniz bir bölümün içeriğini seçebilirsiniz. Veya bölüm içeriği seçmiyorsunuz. Şunu da yapabilirsiniz. Kategori seçmek yerine gelip buradan işte birkaç haber, yani sayfayı doğrudan seçebilirsiniz. Yani birçok widget bu mantıkta çalışmakta. Gördüğünüz gibi farklı yerlerden farklı içerikler çekebilirsiniz. Tabi tasarımı bozmayacak şekilde uygun içerik olduğu sürece. Biz şimdilik buna blog için sadece blog diyelim. Nereye geldik? Sadece bloğun içeriğini çeksin. Evet. Bir widget daha ekleyelim. Haber blog slider. Buna da haberleri seçelim. Sırayı unutmayalım. Bu şekilde bir widget geldi. Üste alalım. Başlığını neden getirmedi? O widget'e başlık kullanmamış olabiliriz. Böyle geniş widgetlerinin takibi kolay olması açısından şunu da yapabilirsiniz. Satır ekleyin, kolon ekleyin. Geniş widgetler için her birini bir satır bir kolon açarak oluşturun. Daha kolay takip edip ve yönetebileceksiniz o sayede.
Şimdi içine bir tane daha açayım. Widget. Haber blok alternatif demişiz. Bu da tekil gitmekte. Yani sayfa seçersek iki tane haber, üç tane haber seçelim. Hmm. Alt alta gitti. Evet. Yani şunun tekil olarak alt alta gideni. Yani bunu şöyle yapsak daha mantıklı olabilir, olabilir sanki. Bunu altıya bölelim. Alternatif. Tabii denemek lazım. Tam istediğimi yapamadım şu anda. Biz içinden bir tane seçelim en iyisi. Yani tek tek kutu kutu eklemek istiyorsak, yani nasıl diyeyim, sıra değerini seçmedik. Başlığını işaretlemedik. Yani buna benzer kutu kutu yan yana tekil olarak gidebilirsiniz. Tam yapmak istediğim olmadı ancak. <laughs> Neyse, o öyle kalsın. Diğerlerine bakalım. Yazı standart. Yani şu grup hemen hemen aynı. Yazı, resimsiz içerikler. İşte ürünse ürün kategorisinden seçip Ürün, ürün, ürün. Ürünse bu şekilde. Yine sepeti, sepete eklisi burada. Buradan da sepete eklenebilir ürünler. Burada birçok widget var. Hepsini tek tek ekleyip göstermek zaman alacak. Biraz denemeniz gerekiyor. Temel olarak birkaç tanesini göstermeye çalışıyorum. İşte böyle ekledikçe sayfanıza birçok şey gelebiliyor. Şimdi temel olarak burada üç çeşit yapı var içerikler için. Yani işte açalım. Bir standart geniş açılı, bir de slider kayan şekilde, bir de tekil olarak giden içerikler için. Üçer de gruplar halinde gördüğünüz gibi. Buradan yukarısı. Oranın mantığı aynı şekilde. İşte tekil, çoğul ve slider, işte kayan şekilde. Slider dediğimiz şu gibi yapılar. Şimdi diğer değişik widgetleri göstereyim ben size. Kolon ekle. Fotogaleri. Heh. Şimdi bunlar önemli. Fotogaleri widget dersek emlak resimleri. Bu oluşturduğumuz sayfalar, oluşturduğumuz galeriler buralara gelecek. Biz hepsini seçelim bakalım. Hmm, evet. Böyle bir yapı geldi. Bunu şöyle yapalım. Bu arada bilgisayar mı dondu? Altı.
Bir widget daha ekleyelim. İkiye bölerek video galeri. Benzer bir yapı olduğu için onu seçiyorum. Bu şekilde. Bunun resimleri daha dikdörtgen uzun olduğu için biraz uzun durdu. Burada bir yerde uzun resim var sanırım. Şu resimler biraz daha farklı ölçüde olduğu için dengesi bozuk çıktı. Yani birebir uyumlu aynı ölçekte resim olduğu zaman bu şekilde çalışmakta. Başka ne var burada? Form kutusu. Oluşturduğumuz formları ana sayfada kullanabiliyoruz. Yani alt sayfalar açtığımız formların bir kopyasını bu şekilde ana sayfaya da çekebiliyoruz. Bunu nereye oluşturmuşuz? Buraya oluşturmuşuz. Buraya oluşturduğumuz bir benzerini ana sayfaya da alabiliriz. Formdan başka anket kutusu. Evet. Sanırım evet. Bunda anket açmamışız. Anket açtığımızda anket de gelecek. Ana sayfaya anketi çekebileceğiz aynı mantıkta. Anket açılmamış olduğu için gösteremiyorum. Yan menü mesela. Bu menü konumlarını göstermiştim daha önce. Oradan uygun bir konumu seçtikten sonra işte şu an üst menü dolu. Üst menüyü seçelim. İstediğimiz herhangi bir menüyü yan menü yapabiliyoruz. Yani şu şekilde. Şu dışında mı kalıyor? Burada ufak bir pürüz var sanırım. Widget ekledikten sonra dışında kalıyor gibi. Bu şekilde yan menüler oluşturabiliyoruz.
Evet, şimdilik bu kadar. Denemeniz gerekiyor diğerlerinde. Yani bunları kendi içinde sırala-, sıralayabildiğiniz gibi bunu buraya, bunu buraya, bunu şuraya veya bu kutuyu buraya, yani istediğiniz kutuyu ve içeriğini istediğiniz konuma taşıyıp farklı sıralamalar yapabilirsiniz. Tabii ben şu an bayağı bir karıştırdım ortalığı. İstediğiniz gibi bölerek, widgetleri seçerek değişik şekiller çıkarabiliyorsunuz ana sayfanızda. Yani ben eklenmiş full halini göstereyim size. Eklenmiş full hali de bu şekilde. Düz yazı için bu şekilde. İşte form, yan menü. Tabii bazıları henüz eklenmedi buraya. Birkaç tane daha eklenebilir. İşte ürün slide bu şekilde. Bunu geniş bir alana koyarsanız daha geniş gözükmekte. İşte yazı slider bu şekilde. Zamanla farklı widgetlerde tanımlanabilir tabii ki. Şu yuvarlaklar aktif pasif etme butonları. Şimdilik widget konusunda anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.